Orada otur bin kat daha iyi. Ana. Vallahi.
Senin ağzın. Yalçın.
Heh.
Ya adam gibi çağırdım seni, bir sohbet edelim.
Bu evin her yeri çiçek anasını satayım ya. Annem her yere çiçek koymuş ya.
Ne yaptı? Battı mı sana çiçek?
Sen niye sinirleniyorsun şimdi baba durduk yere ya?
Battı mı sana çiçek? Yalçın bir sohbet edelim diye çağırdım. İki saattir telefon elinde.
Konuşmuyorsun ki.
Nasıl konuşayım telefon elinde?
Bağırmasana baba, balkondayız, ne yapıyorsun ya?
Bağırma Yalçın.
Tamam, tamam. İyi kızıyorsun sen, otursana. Yok beni çağırıyorsun buraya konuşmaya. Kendine kahve yaptırmışsın, bana yaptırmıyorsun. Geliyorum konuşmuyorsun zaten.
Yalçın niye konuşmuyor? Benim gibi konuşkan adam mı var?
Ben daha geldim geleli konuştuğunu görmedim senin.
La konuşma fırsatı mı veriyorsun bana?
Baba bağırma, niye bağırıyorsun ya?
Ben seni bağırmanı sikeceğim seni.
Vallahi bak senin arkadaşların Necati abiler orada, bak bak. Git yemin ediyorum orada otur bin kat daha iyi. Ana.
Senin ağzına sikerim seni.
Vallahi baba vurma, hep vuruyorum ya.
Yalçın bu ne yaptın sen?
Bilerek. Baba otur millet. Otur.
Yalçın siktir git Yalçın.
Vallahi imdat diye bağırırım. Yemin ediyorum bağırırım. Otur otur.
Yalçın Allah'ını seversin git.
Otursana baba.
Şuraya bak Allah'ın bir...
Ana eline de dökülmüş ya.
Senin ağzına.